Bakın en son şöyle bir çalıştıralım. Kendimize bir tane karakter oluşturmuştuk. Karakterimizin hareketlerini, animasyonlarını bizim kendi şeyimiz kontrol ediyordu. Yani aslında indirdiğimiz asset kontrol ediyordu. Onun dışında karakterimiz koşuyor, yürüyor ve zıplıyor şu anda. Şimdi yeni bir tane engel oluşturalım istiyorum ilk önce. Nasıl bir engel olsun? Mesela şöyle yeni bir tane 3 boyutlu objelerden silindir oluşturalım. Bunu şöyle biraz daha yere koyuyorum. İstediğim şey bakın şu. Karakterim bu engele çarptığı zaman, mesela geldi böyle çarptı. Bu engele neresinden çarptıysa çarptığı doğrultuda geri sekmesini istiyorum. Mesela buradan çarparsa böyle sekecek. Buradan çarparsa böyle sekecek. O yüzden şu an mesela yuvarlak bir tane engel koydum. Eğer mesela bir kare olursa, kare varsayarsak buradan çarparsa buraya sekecek. Buradan çarparsa da buraya sekecek. Eğer buradan çarparsa buraya sekecek. Bunu nasıl yapabiliriz? Aslında şöyle bir düşünürsek. Şimdi mesela karakterimizden hızını alırsak, karakterimiz buraya dik bir şekilde çarptığında hızının tersi yönde geri iteriz karakterimizi. O zaman ne olur? Geri gelir. Ama eğer karakterimiz böyle çapraz bir şekilde ilerlerken, mesela böyle böyle çarptığını varsayalım. Şöyle geldi ve şöyle çarptı. Aslında şuradan çarpmış gibi varsayıyor ama ileri doğru giderken karakterimizin hızını aldığımız için gene karakterimizi geri geri gönderir. Ama eğer ben böyle çarparsa karakterimin buraya gitmesini istiyorum. Yani aslında bu bizi kurtarmadı. Bu yüzden aslında şöyle bir şey yapacağız. Karakterimiz buna çarptığı zaman bunun konumunu karakterimizin konumundan çıkartıp aslında bir tane şöyle iki boyutlu vektör, üç boyutlu bir tane vektör oluşturacağız. Yani aslında doğrultu oluşturacağız. Ve o doğrultuda karakterimizi geriye doğru ittirecek. Mesela buradan çarparsak eğer gene aynı şekilde bunun bulunduğu konumdan bunun bulunduğu konumu çıkartıp bu doğrultuda geriye doğru ittirecek karakterimizi. Şimdi bunun kodunu yazmaya başlayalım isterseniz. Hemen bakın şuraya yeni bir tane ne oluşturacağım? Karakter bir tane yeni bir tane folder oluşturuyorum. Yeni bir tane klasör oluşturuyorum. Adına da kodlar dedim. Yeni bir tane kod oluşturacağım. Bakın C# script. Adına ne diyelim bunun? Etrafa savuran engel SC yazdım bir de. Bunun bir script olduğunu anlamak için. Bunu şu şekilde sürükledim. Erkenden bakın buraya verdim. Hata aldık. Neden hata aldık? Bir daha deneyelim. Şöyle şuraya bıraktım. Gene hata aldık.
Evet, bakın şimdi hata aldım. Çünkü bunu yüklemedi. Şimdi kendisi yükledi. Bu arada ben bir şey yapmadım. Biraz yavaş ilerledi. Şimdi attığım zaman hata almayacağım. Evet. Yeni bir tane kod dosyası oluşturduğunuzda Unity bunu bir süre sonra böyle yükleyebiliyor bazen. Büyük bir problem değil yani. Bir tık böyle bekledim. Yani 5 saniye içinde falan kendisi yükledi. Şimdi kodumuz açılsın. Start'a, update'e ihtiyacımız yok. Neden? Çünkü start oyun çalıştığında çalışıyor. Update sürekli olarak çalışıyor. Biz bu kodumuzun ne zaman çalışmasını istiyoruz? Hemen geriye döndük. Karakterimiz bu engelimize çarptığı zaman. Şimdi önce şunu düşünüyorum. Ben bu kodu karaktere attım. Yani çarpan şey bana karakterim olacak. Bunu aklımda tutuyorum. Yine tekrardan girdim kod dosyama. O zaman neye ihtiyacım var? Karakterim buna çarptığı zaman çalışacağı için on collision enter ihtiyacım var. Yani bir çarpışma olduğu zaman. İçine ilk önce ne yazacaktı? Bakın, karakterimin konumu ve engelimin konumuna ihtiyacım var. Bunun için şu şekilde Vector3'te hatırlıyorsunuz bu. Yani X, Y ve Z ekseni mesela. Engel pozisyonu diyeyim. Pozisyonu eşittir. Engelimin pozisyonunu aradığım için direkt şu şekilde transform nokta position diyebilirim. Ne dedim? Transform nokta position. Zaten hatırlıyorsanız eğer bizim pozisyonumuz transform'un altındaydı. Transform bizim pozisyonumuzu tutuyordu içinde. Aynı zamanda bizim ne tarafa doğru döndüğümüzü ve ne kadar büyük olduğumuzu tutuyordu. Yani scale'ını ve rotasyonunu da tutuyordu. Şu şekilde bir tane daha vektörü çalıştırdım. Buna da karakter pozisyonu dedim. Eşittir diyordum. Bunu da bakın şu şekilde collision. Hatırlıyorsanız bu collision bize çarpan objeyi veriyordu. Yani neyle çarpıştığımızı söylüyordu bize. Collision dedim nokta. Buradan transform'a direkt erişebiliyorum bakın. Transform nokta position. Yani bize çarpan objenin transformu nokta pozisyonu. Yani aslında bize çarpan objenin pozisyonunu aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane şey ekleyeceğim. Aslında birbirinden çıkartacağım bunları şu şekilde. Vector3. Buna da ne diyelim? Yön diyelim. Savurma yönü eşittir engel pozisyonu eksi transform forward değil, karakter pozisyonu diyorum. Ve bunu şöyle bir tane işlemden geçirmemiz gerekiyor. Bakın şu ikisini şöyle parantez içine aldım. Şu anda böyle de bir sorun almadık. Bir tane nokta koyuyorum bakın bu parantezin dışına ve Normalize diyorum. Bu normalize etme işlemi aslında bize bu ortaya çıkan vektörün büyüklüğünü 1 yapıyor. Yani bu da aslında şunu sağlıyor. Bu ikisi nerede çarpışırlarsa çarpışsın etrafa savuran objemiz karakterimizi her zaman aynı güçte savuracak etrafa. Her zaman bir vektöründe. Mesela şu an bize bir vektörü az gelebilir. O yüzden buraya yeni bir tane ne yapacağım şu şekilde. SerializeField float oluşturuyorum. Adına da ne diyeyim mesela? Savurma boşluk yok. Gücü. Boşluk koyamıyorduk hatırlıyorsanız. Savurma gücü dedim. Şimdi de ne yapacağım? Collision. Collision yani aslında bize çarpan obje nokta game object bize çarpan objenin kendisi nokta get component. Yani aslında şu an onun bir tane komponentine erişmeye çalışıyoruz. Hangi komponente erişeceğiz? Rigid body'sine. Neden? Çünkü bir karakteri bir yere doğru hareket ettirmek istiyorsak aslında onun rigid body'sine erişmemiz gerekiyor. Sonra parantezleri koyduk. Nokta dedik. Hatırlıyorsanız bunun velocity diye bir tane değeri vardı. Ne demekti velocity? Bunun hızı aslında. Hızını direkt olarak eşitliyorum. Ne eşitliyorum? Savurma yönüne eşitliyorum. Savurma yönümüz neydi? Büyüklük olarak bir büyüklüğünde. Bunu şu şekilde o yüzden çarpı diyorum. Savurma gücüyle de çarpıyorum. Ne yaptık aslında? Savurma yönü, yani ne tarafa doğru gidecek, ne tarafa doğru gidecek bu söylüyor. Ne kadar güçlü gideceğini de bu söylüyor. Zaten bunu dışarıdan da alabiliyoruz. Hatta şöyle eşittir 20f diyelim. Hani basic olarak ilk geldiğinde 20 olarak gelsin. Şimdi bakın ben bunu çalıştırıyorum. Ama çalışmayacak. Neden çalışmayacak? Onu da şimdi göstereceğim. Bakın geldim ve çalışmıyor. Gördünüz mü? Çalışmamasının nedeni aslında şu an bizim kodumuzda bir hata olması değil. Bakın şöyle durdurayım. Şu an çalışmamasının nedeni buradaki kodun hiç çalışmaması. Yani on collision enter hiçbir şekilde şu an çalışmıyor. Aslında bir çarpışma var ama çalışmıyor. Bunu da şu şekilde anlayabiliriz. Bakın debug.log dedim. Ardından da içine ne diyeyim mesela şöyle çarpıştı dedim. Bir tane de ünlem koydum. Şimdi bu on collision enter'a girdiği zaman, yani aslında bir çarpışma olduğu zaman çarpıştı yazısını görmek istiyorum buradaki konsolumda. Bakın tekrardan çalıştırdım oyunu. Ve çalıştı. Çarptım ve bakın çarpıştı yazısını görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. O yüzden bunun şimdi sebebini görelim ilk önce. Bakın karakterime tıkladım.
Şuradan tıkladım. Bakın buradan şu an tıklayınca şuraya gidiyor. Benim istediğim şey şu en yukarıdaki karakterim bu çünkü. Burada bakın bir tane third person controller'ımız var. Bir tane karakter controller'ımız var. Animatörümüz var. Basic Rigid Body Push'umuz var. Starter Asset Input'umuz var. Player Input'umuz var. Ama burada mesela şu an eksik olan bazı şeyler var. Mesela şu an burada bir tane Rigid Body görebiliyor musunuz? Mesela normalde bir tane karakter gibi hani etrafa savrulabilecek şeylerde ne olur? Bir tane Rigid Body komponenti olur aslında, değil mi? Ama bunda yok. Bunda ekstra olarak ne yok bir de bakın. Siz peki şu an burada bir tane collision görebiliyor musunuz? Bakın şu aslında şu an etrafında gözüküyor. Bakın şu yeşil bölge aslında bunun collision'ı, yani çarpışma bölgesi. Mesela bakın buna tıkladım. Bunun bir tane capsule collider var. Yani aslında bir tane çarpıştırıcısı var. Bununki de aslında şu an bir tane capsule collider gibi. Kapsül gibi. Ama burada gözükmüyor. Çünkü aslında bunu burada kontrol eden şey bizim karakter kontrollerimiz. Mesela şuradan yarı çapını arttırıp buradan da yüksekliğini şu şekilde arttırıp azaltabiliyorum. Ama şu an bunların çarpışma sistemleri farklı çalışıyor işte bu yüzden. O yüzden aslında bir uyuşmazlık var. Yani uyuşması için farklı şeyler yapabiliyoruz ama biraz fazla uğraştırıcı olduğu için aslında şu an bunu yapmayacağız. Bunun için ne yapıyorum? Yeni bir tane asset indireceğim aslında. Farklı bir tane karakter controller indireceğim. Gene karakter kontrolümüzü baştan yazmayacağız ama farklı bir tane kullanacağız. İstediğimiz gibi çalışması için. Bakın Package Manager'a geldim. Ben daha önce indirdiğim için bakın buradan filtrelerden indirilmişleri seçtim. Adı Karakter Controller Super. Bunu şeyden hemen indirebilirsiniz siz de. Hemen şöyle Google'a gelelim. Karakter Controller Super Unity Asset Store dedim bakın. Karakter Controller Super. Hemen çıktı zaten. İşte bakın bu. Bunu kullanacağız. Karakterimiz bakın bu geliyor karakter olarak. Bunu değiştirebiliyoruz. Karakter Controller Super. Bunu add to my asset diyorsunuz. Ondan sonra yukarıda bir tane şurada şey çıkıyor. Unity uygulaması açılsın mı? Ona evet diyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz zaten. Eğer o gelmezse de sorun yok. Buradan tekrar indirebiliyorsunuz. Geldim bakın buradan şimdi bunu import diyeceğim. Import diyorum. Siz de önce download etmeniz gerekecek. Önce download edeceksiniz. Sonra import diyeceksiniz. Ve bakın bunların hepsi geldi. Bunların hepsi şu an seçili durumda. Seçili durumda kalacaklar zaten. Hepsini şu şekilde import diyorum. Ve bunlar import olmaya başlıyor. Yani projeme eklenmeye başlıyorlar. Evet bakın şimdi hepsi projeme eklendi. Şuradan project ekranıma geldim tekrar. Asset'e geldim. Bakın burada artık Super CH yazıyor. Aslında bunun açılımı Super Karakter Controller. Buradan Demo Asset'e geliyorum. Ve buradan neredeydi? Bakalım şöyle hemen bir scene görebiliyor musunuz?
Ha, zaten burada sahneler bakın buradaymış. Demo Sky'a giriyorum. Bunu save'leyelim mi? Save'leyelim hadi. Bu sahne en son açık olan sahneyi save'lememişim. O yüzden başka bir sahne açarken bunu save'lemek ister misin diye sordum. Bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi her şey mosmor. Bunu tabii ki böyle istemiyoruz. Bir şeyler görmek isteriz. Bunu düzeltmek için şöyle bir şey yapabiliriz bakın. Edit'e geldim. Edit. Ardından Project Settings. Buradan bakın şu anda grafiğe geliyorum şu sol bölümden de. Scriptable Render Pipeline Settings var. Şu an High Pipeline Asset'te. Bunu eğer şu şekilde none yaparsam, yani none yaparsam, boş herhangi bir şey kullanma dersem düzelir. Bakın şunu da şu şekilde sürükleyip ana ekrana bırakıyorum. Aslında şu hemen Scene, Game, Animator var mesela bir de. Project Settings'imi de bu tarafa bıraktım. Şöyle bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir oyun aslında. Nasıl bir asset indirmişiz, ne işe yarıyor. Bakın tekrar mor oldu, gördünüz mü? Bunu tekrar düzeltmek için tekrar hemen buradan oyun çalışıyorken Project Settings'ime geliyorum. Buradan da tekrar açabilirsiniz eğer siz kapattıysanız. Project Settings. Buradan bunu tekrar none yapıyorum. Scene'ime gelmedim, pardon. Game'ime geldim. Evet, zaten çalışıyordu. Bakın karakterim yürüyebiliyor. Şu an aslında yavaş yürümesinde ama koşuyor gene. Shift'e bastığında koşuyor. Zıplayabiliyor. Bakın mesela şu an Space'e bastım. Az zıpladı. Space'e basılı tuttum, daha çok zıplıyor. Böyle de bir ayarı var. Bunların hepsini kontrol edebiliyoruz kendimiz. Ve bakın şu an oyunu mesela durdurayım. Karakterime bir tıklayayım. Bakın şu şekilde gördünüz mü? Rigid body'si var. Capsule Collider'ı var. İşte zaten bu yüzden istediğimiz gibi bunu öyle çarpışmalarda rigid body'sini ayarlayabiliyoruz. Diğerinde yoktu hatırlıyorsanız. O yüzden. Şimdi bakın bu karakter nokta 001'i kopyalayacağım. Buradayken ne yapıyorum? Copy dedim. Ya da bastıktan sonra CTRL C'ye de basabilirsiniz. Ardından ana yerime geldim tekrar buradan. Önceki şeyimi açıyorum. Starter Asset'e geldim. Sample, Third Person Controller, Playground. Şimdi de bakın burası bu şekilde mor oldu. Yani aslında bunun sebebi de şu. Biri none'dayken çalışıyor. O daha deminki yer none'dayken çalışıyor. Burası da bu High Pipeline Asset'teyken çalışıyor. Mesela bakın şimdi böyle yaptım. Şimdi artık eskisi gibi oldu, gördünüz mü? Şimdi buraya daha deminki sahneden kopyaladığım asset'imi yapıştıracağım. Sağ tıkladım hiyerarşi bölümüne. Ardından paste dedim. Ve bakın geldi ama nereye geldi? İşte tam şu uzaklara gelmiş. Onu hızlı bir şekilde getirmek için şu transform'u bakın. X'teki pozisyonu 0 yapıyorum. Y'dekini de 0 yapıyorum. Z'dekini de 0 yapıyorum. Ve bakın şu rotasyonu da 135'te kalmış. Onu da 0 yaptım. Şimdi bunu şöyle birazcık yukarı çıkartalım.
Birazcık da şöyle şu diğer karakterden uzaklaştıralım. Şu an oyunu çalıştırırsam iki tane kameram olduğu için bir de iki tane listener dediğimiz şu kulaklıktan olacak. O yüzden ufak bir hata alacağız. Bunu engellemek için şu anda diğer karakterim olan şu ana karakterim aslında şu anki. Şu player armatürü komple kapatıyorum yukarıdan. Ve şu kamerayla player kamerayla player follow kamerayı da kapatıyorum. Şu diğer karakterin kamerası girsin diye. Sadece şu an bakın bu karakterim kaldı. Şimdi oyunu çalıştırdığım zaman şu an bunu deneme için yapıyorum. Karakterimin mor olduğunun farkındayım. Bakın çalıştırdım. Buraya çarptığım zaman çarpacak mı diye kontrol ediyorum. Bakın aşağıda ne yazıyor görüyor musunuz? Çarpıştı yazıyor. Çarpıştı, çarpıştı. Şu an karakterimi geriye doğru savurmuyor. Ama artık en azından çarpıştığının farkındayız. Geriye doğru savurmamasının sebebi bakın şuraya geldim. Bakın savurma gücü sıfırda kalmış. Gördünüz mü? Bunu şu şekilde 20 yapıyorum. Şimdi çarpıyorum. Hala geriye doğru savurmuyor. <laughs> Demek ki sorun başka bir şey olabilir. O zaman ona bakacağız. Tekrardan döneriz buna. Ama şu anda şuradan tekrar bakın 20 yaptım. Çünkü daha oyun içinde yaptığım için tekrar sıfırlanmıştım. Ama artık bir şekilde yani şu anda bu kodumun en azından şuna yok say dedim. Burada burasının çalıştığını fark ettik değil mi? Artık burası çalışıyor en azından. Buna hemfikiriz. İlk önce bir şunu düzeltelim. Şunun geri savurma olayını düzeltelim. Tekrardan bir çalıştıralım. Şu hala 20. Neden çalışmadığını çünkü anlayamadım aslında. Şu an çalışması lazım diye düşünüyorum ama. Evet, gene çalışmadı. O zaman tekrardan bir tane şöyle debug bakalım. Debug yapalım. Ve bakalım sorun neymiş. Mesela çarpıştı yazdırmasında savurma yönü eşittir desin. Ve ben burada sanırım sorunu anladım. <laughs> Eşittir desin, şöyle desin. Şu anki sorun muhtemelen savurma yönüyle alakalı. Savurma yönü yanlış, yani karakterin pozisyonundan engelli çıkartmamız gerekiyor da olabilir. Şöyle yaptım. Buna da savurma gücü eşittir dedim. Şuraya bir tane daha artı koyup bunu yazdırdım. Şimdi önce savurma yönü yazacak. Sonra savurma yönünün içinde ne olduğunu yazacak. Şimdi bakın oyunu çalıştıralım zaten bir tane. Ve bakalım sorun neredeymiş? Ne değeri sıfırmış? Evet bakın geldim. Savurma gücü 20. Savurma yönü eksi 41'e 0.01'e 0.91 diye bir değer. Evet hala savurmuyormuş gibi gösteriyor ama aslında şu an savurması lazım diye düşünüyorum. Şunu ne yapalım bakın biliyor musunuz? Savurma yönü, savurma gücü. Karakter pozisyonundan engeli şöyle çıkartalım. Daha demin engel pozisyonundan karakter pozisyonunu çıkartıyorduk. Şimdi çalışması lazım. Sanırım daha demin ters yapmışız. Ve çarptığım zaman gördünüz mü? Şu an artık istediğim gibi çalışıyor diye düşünüyorum yani. Ben böyle çalışmasını istiyordum ve şu an böyle çalışıyor.
Gayet güzel diye düşünüyorum. Hoş yani. Yukarıya doğru bu tırmanma oyunu olacağı için çarptığım zaman etrafa savuran bir engel. Ve yuvarlak olduğu için her tarafa doğru savurabilir. Güzel. Şimdi de artık şu karakterimizden kurtulalım. Bu mor karakterimizden. Bunun için şu şekilde şu karaktere tıkladım bakın ilk önce. Sonra soldaki şu butona tıklıyorum. Şu küçük butona. Aşağısındaki objeleri görüyoruz. Bir tane karakter objesi var. Buna tıkladım. Böyle şeyler var. Bunu şu an karakteri tamamen şöyle sildim gitti bakın. Ne yaptım? Sağ tık. Şuradan delete de diyebilirsiniz. Delete ya da direkt klavyenizden delete tuşuna da basabilirsiniz. Direkt gitti. Şimdi player armatürün altındaki, bakın buradaki geometrinin altında hatırlıyorsanız kendi bizim burada zaten karakterimiz de var. Şu an gözükmüyor ama şunu da şöyle açalım. İşte bakın tam olarak bu karakter. Bu karakteri şu şekilde kopyaladım ilk önce. Ne yaptım? Şuradan copy dedim. Sonra bunun üstüne geldim ve paste dedim. Bakın şu an artık bu karakter bunun içinde olmadı. Bunu bunun üstüne koymak istiyorum. O yüzden şu şekilde getirdim. Bakın artık bu bunun içinde aslında altında duruyor. Bunun şu an bakın şuradan pozisyonuna ben şu an bu objeye tıkladığım zaman aslında şu anda bu objenin bunun altındaki pozisyonunu görüyorum. Biraz karışık. O yüzden şu an bakın buna tıkladım ve buradan bunun pozisyonu 0 0 0'a çektiğim zaman böyle bir yere geldi. Burayı istemem. Biraz daha aşağıda durması lazım. O yüzden şu şekilde bunu aşağıya doğru indirdim. Ayakları da içeri girmesin. Evet, böyle gayet güzel gibi. Şimdi ben bu oyunu bu şekilde çalıştırdığım zaman bakın diğer karakter açık unuttuk ama sorun olmaz diye düşünüyorum şu anda. Evet bakın. Hatalar aldık, tamam, sorun olurmuş. Ama şu anda bakın karakterim hareket ediyor ama hani dönmesi gereken yöne de dönüyor ama bir şey eksik. O da ne? Animasyon var. Karakterim hep T pozisyonunda duruyor böyle açmış kollarını. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için de şöyle karaktere tıkladım ama karakterle işimiz yok. Şuna şöyle bakalım. Controller'ı, avatarı. Bakın controller eksik. İlk önce bir controller'ını vereceğiz bunun. Controller neydi bunun? Starter Asset Third Person. Zaten bizim yazmadığımız hazır olarak gelen controller'ı kullanıyorduk. İskelet yapısı uyduğu için bizim karakterimizi de oynatabiliyordu. Şimdi bu karaktere tıkladım bakın. Bu yukarıdaki kök dizin olan karaktere tıkladım. Ve bakın kapsülü kapadım, Rigidbody'yi kapadım, transform'u da kapadım. Bakın burada süper karakter controller diye bir script var aslında. Bir dosya var. Bunu tabii ki biz yazmadık. Bu hazır olarak geldi. Bunu kullanacağız. Bir tane de bakın audio source var. Bunu da şu an kapatabiliriz. Bakın burada ne var bir tane biliyor musunuz? Şurada bakın animator setup var.
Şimdi bizim buradaki animatör setup'ı kurmamız gerekiyor. Bunun için de bakın bizden bir tane ne istiyor? Birinci şahıs animatör, bir de üçüncü şahıs animatör istiyor. Şu an bizim oyunumuzda sadece üçüncü şahıs olduğu için sadece üçüncü şahısı koyacağız. Şöyle CH19 non PBR, yani aslında benim karakterim. Bunu şu şekilde bakın sürükledim. Ne yaptım? Bunu buradan şu şekilde bakın tuttum, çektim ve aşağı gitti biraz. Evet, buradaki üçüncü şahıs animatöre bıraktım. Ve bakın altında yeni bir şey açıldı ve bazı değerler var. Mesela vel yazıyor, idle yazıyor, sprinting yazıyor, sliding yazıyor, bir de grounded yazıyor. Şimdi aslında buradaki değerler aslında bunlar isim. Mesela bunun ne ismi olduğunu şöyle göstereyim. İlk önce animatörüme geçmek için şuradaki CH19 non animatöre tıklıyorum. Sonra tekrar buradaki animatöre tıklıyorum. Aslında controller'ını tıklıyorum. Ve bakın burası açıldı, gördünüz mü? Bu ekran animatör ekranı açıldı aslında. Şu sol üstte şu an layers açık. Bunu parametres yapıyorum aslında. Parametreler yapıyorum. Ve bakın şu an burada speed var, jump var, grounded var, free fall var, motion speed var. Zaten fark ettiyseniz grounded ortak burada. Başka ortak bir şey şu an gözükmüyor. Buradan da aynı anda görebiliyoruz. Mesela neymiş? 3D velocity vel demiş. Aslında bizim buradaki velocity dediği bizim aslında burada speed olarak kullandığımız, yani aslında hızdan bahsediyor. Buradan o yüzden şu an bu vel bize lazım değil. Bunu sildim. Idle. Bizim burada bir tane idle diye değişken görüyor musunuz? Yani aslında buradakiler değişken isimleri. Idle diye değişkenimiz olmadığı için bunu da sildim. Sprinting diye de bir değişkenimiz yok. Bunu da sildim. Sliding diye de bir değişkenimiz yok. Bunu da sildim. Grounded diye bir tane değişkenimiz var. Grounded yere değiyor mu demek aslında. Eğer yere değiyorsa hani idle walk run'ı yapacak. Yani yerde olduğu için. Eğer yerde değilse ne yapacak? O zaman ya şu an zıplıyordur ya havadadır. Ya bu ikisinden birini yapacak yani. Tekrardan gelelim şöyle şuraya. Tam bunları bir görelim. Hı, tamamdır. Şimdi velocity yerine ne yazacağım ben? Speed. Bakın S'si büyük bir şekilde speed yazdım. Jump var. Jump'ı şu şekilde jump'ı da yazıyorum. Jump yazdım sadece. Başka ne var? Free fall var. Jump var. Grounded var. Motion speed var. Motion speed'e gerek yok. Başka bakalım. Free fall. Free fall bakın burada bize vermiyor. Free fall'a da gerek yok. Bunu şu şekilde delete yapabilirim ama yapmayacağım. Çünkü şu an mesela burada free fall'u kullanıyor. Evet, bakın karakterim tam animasyonunu yapmıyor ama biraz yaklaştı yapmaya. Zıplama animasyonunu tam olarak yapıyor ve çarptığı zaman da güzel bir şekilde şu anda sekiyor. Oo, ne kadar çok zıplattı öyle bizi. Oo, çok iyi. Gayet perfect. Tam böyle zıplarken çarpınca bizi daha çok zıplatıyor. Bunu istersek geçirebiliriz, istersek de kalabilir yani. Oyunu biz yapıyoruz. <laughs> Kafamıza göre takılırız.
Bu bir mekanik de olabilir. Ama şu an onun dışında bazı hatalar alıyoruz. Bu da zaten dediğimiz gibi şu an mesela tam koşmuyor. Bakalım mesela hata neymiş? Start as third person. Bu diğer karakter yüzünden şu an hata veriyor. Şunu şöyle bir durduralım. Diğer karakteri kapattım aslında. Şöyle scene'e gelirsek. Daha demin şu şekilde açıktı. Şimdi kapattım. Şimdi bu kadar çok hata almayacağız. Belki hala alırız ama. Çalıştırdım. Evet, bakın hatalar gitti, gördünüz mü? Bir tane var. Ne diyor? Animatör event ile alakalı. Şu an mesela tam yürümüyor ya, onun içindir muhtemelen. Onun dışında aslında şu an düzgün bir şekilde gidiyor. Bir şu yürüme animasyonumuz falan biraz hatalı. Bunları düzeltiriz. Tamamdır o zaman. Bu videoluk bu kadar. Bu derslik. Haftaya bu yürümeme ve koşmama sorunlarını çözeriz. Haftaya görüşürüz.